Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bus Simulator Ultimate çekeceğiz, yani Otobüs Simulator Ultimate. Dün size demiştim Brawl Stars çekirgen çekeceğiz diye. Benim böyle bir otobüsüm var. Şimdi kariyer yapacağız. Bir tane kariyer modu çekip kapatacağım. Çok uzun olmasın, 10 dakikalık filan. Evet arkadaşlar, böyle reklamlar çıkabiliyor. Reklam yapmak istemiyorum ama çıksın. Geçecek. Evet arkadaşlar, şimdi bunları kapatıyoruz. Otobüsüm bu. Şimdi hediyemiz var mı? İzlemeyeceğim. Şimdi görevlerimizden ben aldım diye ama ondan sonra aldım. Bu görevden önceki bir şeyden aldım yanlış. Bir şey yaptım. Şimdi sefer oluşturu basıyoruz. Bunun videolar da gelir arada. Şimdi arkadaşlar Tekirdağ, Kocaeli Tekirdağ yolculuğu, bilet fiyatlarınızı 28 yaptım. Onayla. Yemek almayacağım. Terminale satarım size göstermek için. Şimdi onaylıyoruz. Şimdi sadece arkadaşlar video izleyelim çünkü şey var.
Cildinizin doğal ışıltısını ortaya çıkarmaya hazır mısınız? Yeni Nivea aydınlatıcı Micellar makyaj temizleme suyu.
Ne var? İşte şey hemen bitsin yani. Diyemedim. Biraz sesini kısalım yani. Evet, sefere hazır dedik. 49 bile satıldı bir 4K. Oradan bizim karımız da çıkacak arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Otobüsümüz gelsin. Çalıştıralım. Heh. Çalıştıralım arkadaşlar. Ben biraz deli gibi sürüyorum arkadaşlar. Var ya, öyle bir sürüyorum ki şimdi park ettik mi? Ettik. Edemedik. Klimayı açalım. Şimdi şu şeye gitsin. Şöyle. Neden olmuyor ya? Olsana. Evet arkadaşlar, geri çekiyoruz tekrar. Arkadaşlar tırımda retarder bile var ama ben kullanmıyorum. Basıyorum. Bayır aşağı direkt gazlıyorum. Evet arkadaşlar, otobüsü niyeyse çekemiyorum ben. Şimdi beceremiyorum. Şimdi geri çek. Gel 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 gel. Şimdi dümdüz çıkma. Gel. Şöyle. Ya niye kırmızı oluyor? Arkadaşlar niye park edemedim ben yarım saattir ya. Çek geri çek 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 çek. Ya bassana gaza. Evet evet evet. Hadi şimdi şöyle evet. Evet, sonunda oldu şimdi bagaj. Atlaya basıyoruz hemen insin. Muamelemiz. Haki Turizm arkadaşlar. İsmim Hakan olduğu için Haki Turizm ismimiz. 9 kişi tamam. İç kameraya geçelim. Ben iç kameradan seviyorum. Kapatalım bagajları. Şöyle çalıştırıp geri geleceğiz. Şöyle dönelim. Arkadaşlar özellikle kornamı şimdi göstereceğim yolda.
Efe hadi daha Efe Turizm'miş ya. Vurup geçeceğim şimdi. Şimdi gidip ondan önce döneceğim, vuracak bana. Ben vuracaktım ona. Hadi şöyle dönmem lazım. Bir yere vurmadan. Hadi. Evet, döndük şimdi. Kornamı göstereceğim. Bir düz yola gitse şu. Hadi. Şimdi açalım hız şeyini. 120 yapalım, gidelim direkt. Şöyle sürmeye gerek yok. Şimdi kornam arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Sesini açıp kapattım çünkü arkadaşlar <clears throat> şey oluyor, benim sesim çıkmıyor sonra. Evet, 250 249 kilometre böyle gideceğiz. Şimdi burada tuvalet özelliği bile var. Şimdi anons var. Şarkı var. Şarkı açmayacağım tabii ki. Mesela yemek almadım tabii. Yemek yok o yüzden. Yani her şey var arabada. Şoför aydınlatma, yerleri aydınlatıyor bu. Bu böyle bir şey işte, bunu ben de bilmiyorum. Bilenler yazabilir. Böyle önümüze şey iniyor. Güneş vurmasın diye galiba. Kaldıralım. Böyle ayna şeyine basınca yandaki aynayı veriyor. Evet, şimdi bakalım arabalar çarpa çarpa mı gideceğiz yoksa daha değişik bir zaman çıktı şunu. Ben basayım da 124'e kadar çıkıyor. Evet, burada tek şerit oluyor. Gıcık olduğum şey. Evet, çok iyi. Geldi vurdu bana. Sağdan çıkalım. Sinyal vermeye gerek yok. Bana vurup duruyorlar zaten sinyal versem de. Durmuyorlar. O yüzden ben de vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü oynuyorum. Yolcular sevgisi 95. Her şeye çarpmak garip değil mi? Ya kardeşim bir git ya. Sanki sen çok sürüyorsun otobüs. Devam ediyoruz. GPS telefon var. Kahvemiz nerede? Kahveyi göster. Tut tut tut. Ulan öleceğiz. Kendimi öldüreceğim. Otobüsü öldüreceğim yanlışlıkla şunu. Geçebilirsem. Uf, ne keskin virajlarmış ya. Kahvemi gösteremiyorum hem de şu kamerayı. Heh, kahvem burada Zux. Bardak galiba. Kahve değil de o. Muammer orada oturuyorum. Yol izliyor. Evet, ben de çarpacağım en son. Evet arkadaşlar, polise korna çarpmak çok güzel bir. Bura niye? Burada bayraklar. Türk bayrağı Bas Zux yazıyor. İsmini falan. Evet, polis bana şimdi, o da bana gıcıklığına çalıyor. O da bana kızıyor diyor. Devam ediyoruz. Şimdi Part 2'sini de çekerim arkadaşlar. Simulator Ultimate oyununda. Android'de uyuyor. iOS'da uyuyor. Android'de uyuyor arkadaşlar. iOS bilmiyorum çünkü iOS'ta indirmedim hiç. Ben iOS'ta yapmadım.
Bas bas bas. Hadi tır hadi. Otobüs pardon. <laughs> Ben de tır taktım ya. Sinyal. Şöyle. Ben şu kornaya bastım. Çok iyi. Evet abi 130 kilometreniz var. 132. Neden azalmıyor? Heh, 131. Takılı kaldı sandım, şimdi vuramaz bana. Zaten çoğu otobüs buradan aşağı dönüyor. Otobüsler çünkü buradan gidiyor. Tekirdağ'a gidiyor. Allah başka yere. Şimdi ben kendimi öldürmeden. Evet şimdi arkadaşlar, emniyet şeridi dışına çıkmak bizim işimizdir. Çünkü otobüsler. Ya da uyamıyorum. Ha, şöyle girdik. Arkadaşlar ben makas atmayı çok severim. Herhalde otobüsle var ya. Çok iyi. Çok iyi oldu. Gazı biraz bırakalım. Çok bıraktım. Burada da iPhone kaç? iPhone kaç olduğunu ben de bilmem. iPhone'umuz var. Evet, Ford. Bütün kamyonlar burada. Galatasaray Stadyumunu geçtik evet. Mall of İstanbul. İst. Çok iyi. İst. İST. Hadi bakalım. Part 2'sini çekmek isteyenler yorumlara yazabilir Part 2 diye. Çekerim öyle. Like atın. <laughs> Like atın ve beğenin lütfen. HGS var ya. Bakın arkadaşlar, bu HGS taktiği var. Bakın şimdi. Tabi uygulayabileceksek. Şu otobüsü geçersem uygulayacağım. Geçemezsem naneyi yedim. Dur. Geçtim geçtim geçtim. Bak şurada şey yok böyle. Şunlar gibi bariyer yok. Açmıyor sana. Ve sen direkt geçiyorum. Ben de beleş. Abi 20 dolardan bir şey olmaz da ben hızlanmak için diyorum. Bir daha durup da kim hızlanacak? Ve geçiyorum, para da kesmiyor neyse. Kaçak değildir inşallah. Ama yani araba geçiyor yani oradan. Arkadaşlar ezan okunuyor. Biraz geç çektim çünkü. Burada benzinlik var. 20 kilometre sonra mı ne? 20 kilometre evet. Sonra dinlenme tesisine sapacağız. Benim sapışımı görseniz arkadaşlar otobüsçülüğü nefret edersiniz. Şimdi devam ediyoruz. 11. ayın 14. Adam GPS bile iyi biliyor yani. Benden iyi biliyor. Bas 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 bas. Allahu Ekber. Geldik. Şimdi otobüs vurmadan. Ya sapmayın otobüsler niye gidiyor bu şeritten? Al sinyal minyal yok. Allah Allah. Evet arkadaşlar şimdi çok iyi giriyorum.
Aa, dönemedik. Yanlış yere girdik. Burada şey olacak. Şimdi şöyle olacak ki çekebileyim otobüs. Koyduk geri vitesini, aldık aracı. Evet, gerideki ağacı da vurduk. Çok iyi. Ağaca vurmak bizim işimiz. 31 plakamız 61 EGC 31 61 EGC 31 69 arkadaşlar. Çok şey iyi. Araba niye geri çıkmıyor acaba? Şöyle çık, şöyle yap kardeşim, gaza bassana. Sen nasıl şoförsün? Gaza basmayı bilmiyor ya. Vites ileri al. Allah. Dimdir gir. Hocam ya ne var hocam ya? Geri. Tamamdır. Kapıları aç.
Kaptanımız
Arabayı yıkayabiliyoruz ama zaten yağmur yağıyor. Yağmur yağdı bir işe yaramıyor. Orijinal çakma yağmur arkadaşlar. Meteorolojide mesaj geliyor. Pardon. Hadi daha otobüse gelin ama artık yani. Alın yolcuyu. Bitti bitti, Allah Allah. Bitti, gel gel.
Seferine devam edecektir.
Kapıları kapatırsam ne olur?
Yerlerinizi almanızı önemle rica ediyoruz.
Kapatıyorum. Ya kapatamıyorum ya. Yolcu geçmeden kapatsaydım ne olur acaba? Neyse. Çıkalım geriye. Devam edelim. Evet, yolcular çıkıyor. Hepsi bir yere bakıyor kameraya. Hiç sevmiyorum böyle sürmeyi. Dıştan sürmek kötü. Size bana göre yani. Özel bilir. Evet, buradan geçmeyi çok severim. Yıkayacakmış gibi. Ama 160'dan geçen ben. Hadi bakalım. 38 kilometre 30 <clears throat> kilometremiz kalmıyor. 30 kilometremiz. Ya niyeyse benden hiç istek istemediler ya, baksana. Normalde benden multimedya aç, wifi aç derlerdi. Şimdi hiçbirini denmiyor yani. Arkadaş yolcular video çektiğimi anladı bence. Çok iyi. Böyle her zaman video çeksem acaba hiçbir şey demez. Çarpınca da demeseler çok iyi olurdu ya. Kırılmasa gönüller. Gönüller. Şehir merkezleri kardeşim. Bakın benim buraya giriş şekli ama çarpacağım için yavaşlıyorum. Evet. Çok iyi girdik arkadaşlar. Ya multimedya açın derse daha iyi olur çünkü şey şuradan mutluluğunu kazandırıyor. 100 artı oluyor. Hiçbiri bana bir şey demiyor. Ya desenize kardeşim, ihbar almam lazım yani. Deyin de açayım yani. Oraya çarpmadan gidemiyoruz arkadaşlar. Ölmek için çok genç. Kardeşim. Sanki ben çok yaşlıyım ya.
Daleli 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 daleli. Kardeşim bak şimdi böyle arabalar sağ çektirebilirsin, şerit değiştirebilir ama 3 şerit olunca mı ne oluyor? Bu sola çekilmez değil mi? Dörtlü yakıyor. Ya kardeşim sen hayırdır bana dörtlü yakıyor. Abi şu flipayı da kapatacağım artık yani. Bütün arabaya bütün masrafları yaptırdılar. Bir de Wi-Fi multimedya niye açtırmıyorlar? Kapat şunu ya. Radyoda açtırıyorlar zorla. Allah'ım çarpacak biri bana. Biri bana çarpacak. Dur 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 dur.
Varış noktasına ulaştınız.
Kahve diyor. Ya adamın kahvesi döküldü gideceğim diye. Evet arkadaşlar normalde gerçekten %100 oluyor. Ben çünkü çok kötü sürdüm şimdi. Çorlu, ben Bilecik, Eskişehir, İzmit, Adapazarı park ediyorum ama ben Tekirdağ'dan Kocaeli'den geldim. Kocaeli'den Tekirdağ'a geldim. Çok saçma olduğu için. Şimdi ne yapalım? Ha şey. Bavullar için bakalım. Kardeşim ne kadar? Ya atla atla hemen insinler ya. Kim uğraşacak onu? Evet araba yapmıştır ama yaptık. Bir şuradan 3200 TL. Gene iyi para ya. Abi ilk aldığımda otobüsü 55 tane satılıyordu. 3600 TL alıyordum. Şimdi onun için de tanıtım size. Sonra kapatacağım muhtemelen. Kapatacağım. Böyle bir olay. Otobüs. Evet, reklamlar beni rahat bırakmıyor yine. Kardeşim lütfen reklam istemiyorum ama video çekiyorum burada. Çıkar mısın? Lütfen çıkar mısın? 3 tane şey verdin bana. Buradan alıyorsun. Bak burada terminal satın alıyorsun. Böyle iş bekliyor. 304 bin para kazandım. Göremi 44 bin. Çünkü şirket parası. O boş. Böyle bedava şimdi şuradan oyunu dedim. Mesela bunları ben hep aldım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Part 2 istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Like atıp ve beğenip ve videoya abone olmayı unutmayın. Tekrardan hoşça kal.